Adını verdim sol tarafımdaki ağrıya. Kötü bir şey demek değil. Bu kötü bir şey değil. Kötü bir şey değil bu. Şikayet etmiyorum. Bekliyorum. Sual olunmaz hikmetinden meleklerin. Ben özlemek derim, hasret derim, aşk derim. Ne olur bir duble rakıyı paylaşsak derim. Sen gülümsersin uzaklardan, ben beklerim. Bu parkların hepsinden vazgeçebilirim. Bu kitapların, bu oyuncakların, bu meyhanelerin, bunların işte ne varsa hepsinden vazgeçebilirim. Gelişini kolaylaştıracaksa. Ama senin bir saatin var bilirim. Bir saatin var senin. Yüreğime envai çeşitler kuşlar konduracak. Kolay geçmese de vakit. Beklerim. Çok zor geçmiş çocukluğum. Bahsetmiştim sana. Annemin hep işi vardı. Babamın hep işi vardı. Çok ağlıyordu kardeşlerim. Hepsinden bahsetmiştim. Bunları anlatmıştım. Şikayet etmiyorum. Yeter ki, yeter ki geleceğini söyle bana ara sıra. Ses etmem, beklerim. Yattığın odaları nasıl da merak ediyorum. Kokladığın çiçekleri, dinlediğin şarkıları, çarşafının kokusunu, tenini, illa da tenini. Nasıl da merak ediyorum. Sokak köpeklerini seversin ki hallerini. Bazen koltuğunun altında tavlayla hayal ediyorum seni. Bazen kadere küfrederken geliyorsun gözümün önüne. Bazen sarhoş olup açık saçık küfürlerle giriyorsun rüyama. Uyu diyorsun, sonra bana uyu diyorsun. Geçecek herkes bilir değil mi? Melekler yalan söylemez. Bekle der bana. Evrenin en güzel meleğini beklerim. Evrenin en güzel meleğini beklerim. Olur da yanlış anlarsan söylediklerimi çok özür dilerim. Bakma marifetmiş gibi anlattığıma. İcap ederse susup tek kelime etmeden içimden geçenleri buluttan bir kayıkla yollayıp sana beklerim, beklerim. Ali Lidar.